Şuradaki bank üzerinde oturuyorduk biz. Kızım da zaten şurada kayıyordu. Orada kaza sonucu ben banktan kalktıktan sonra... Çok teşekkür ederim. Ee, yarım kilo, yarım kilo, dört, yani yarım kiloya yakın dört yüz yirmi gram altınım çalındı. Diyarbakır'dan e, yaklaşık on gündür geldiğim Adana Sarıçam Çocuk Parkı'nın olduğu yerde oturakta. Ee, kızım oynarken, kaydıraktan kayarken bizim gelinle beraber çarpıştığı anda ben kızıma doğru koştuktan yaklaşık beş dakika sonra bankta olan çantamın dönüp yerinde olmadığını gördüm. İçerisinde toplamda dört yüz yirmi gram ziynet eşyam vardı. Bunlar düğünde takılan, eşimin bana, akrabalarının bana taktığı altınlar. Bugün dördüncü günü henüz e, yakalananlar falan biliniyor ama e, kadın firar. Onu henüz bulamadılar. dokuz yaşındaki bir kız çocuğu halası tarafından yönlendirilerek e, git şu çantayı bankın üzerinden alıp tişörtünün altına koy, bana getir diyerek halasının yanına götürüldükten sonra halası e, odun, oduncu gömleği, evet, oduncu gömleğinin içerisine koyup e, saklaya saklaya parktan uzaklaşmış. Zaten aram, e, kamera kayıtlarına dönüp baktığımız zaman aramızda sadece bizim, örnek veriyorum, biz on sekiz on yedide parktan çıktıysak kadın on sekiz yirmi yedi gibi kameralara yakalanmış. Yani biz buradayken ben çocuğum can havliyle ağlarken yanına koşup gittikten sonra demek ki takip ediliyormuşuz. Arkamdan banktan çantamı alıyorlar. Şuradaki bankta oturuyordum. Kızım şurada kazara yere düştükten sonra yanına gittikten sonra dönüp çantamın şuradaki bankta olmadığını gördüm. Ne yapacağımı da artık abi bilmiyorum. O kadar çok üzülmüşüm şu an.